Yer fıstığı, kalori ve besin değerleri, kilo yapar mı? Yer fıstığı, enerji veren protein deposudur. Birçok kişinin, yerken büyük keyif aldığı, yer fıstığına dair bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Yer fıstığı, kabuklu kuru yemişlere daha yakın gibi görünse de, baklagiller familyasından bir üründür. Yer fıstığının çeşitleri, yaklaşık olarak, 32 civarındadır. Çerezlik olarak, üretimi esnasında yer fıstığı tohumları dış kabuğu kırılmadan veya dış kabuğunun kırılmasından sonra, çiğ yer fıstığı tadının giderilmesiyle sunulur ve bu sayede lezzeti artar. Asıl vatanı Amerika olan yer fıstığı ağacı, sıcak iklimlerde yetiştiğinden, bu ürüne ülkemizde, daha çok güney kesimde, Adana, Çukurova, Hatay ve Mersin bölgelerinde rastlanabilir. Yer fıstığının faydaları nelerdir? Yer fıstığının, kanser çeşitlerinden bazılarına karşı, vücudu koruduğu kanıtlanmıştır. İçlerinde, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan, Kanser Dairesi Başkanı, Profesör Doktor Murat Tuncer'in de, yer aldığı tıbbi onkolojinin, Türkiye'deki önde gelen, 13 isminin yazdığı, Kansere Çare Var, isimli kitapta, yer fıstığı, kanseri önleyen ürünler arasında gösterilmektedir. Düzenli olarak, yer fıstığı tüketen kişilerin, kansere yakalanma riski, %30 oranında azalmaktadır. Özellikle, içerisinde yüksek oranda, polifenolik bulunan yer fıstığı, mide kanserine karşı da, koruyucudur. Düzenli tüketimi halinde, yer fıstığı, safra kesesinde, oluşması muhtemel taşları, engellemektedir. Aynı zamanda, safra kesesinde taş sebebiyle görülen, ağrıları da azaltıcı etkiye sahiptir. Polifenolik asit içeriği sebebiyle, yer fıstığı merkezi sinir sistemi hastalıklarının oluşmasına karşı, iyi bir koruyucudur. Sinirlerin daha düzenli çalışmasına yardımcı olmasının yanında, ilerleyen yaşlarda oluşacak Alzheimer riskini de azaltmaktadır. İçerisindeki doymamış yağ asitleri sebebiyle, kötü kolesterolü düşürücü etkiye sahip olan yer fıstığı, iyi kolesterolü yükseltmektedir. Oleik asitler bakımından zengin olan yer fıstığı, kalp rahatsızlıklarına karşı vücudu korumaktadır. Obezite probleminden kurtulmak isteyen kişilerin kesinlikle yer fıstığı tüketmesi önerilmektedir. Özellikle kadınlarda görülen kilo problemlerini çözücü etkiye sahip olan yer fıstığı, uzun süre tokluk hissi oluşturması sebebiyle diyetlerde favori besinlerden bir tanesidir. Yer fıstığı tüketimi, kandaki şeker oranını düzenleyici etkiye sahiptir. Yer fıstığı, şeker hastaları için ideal ürünlerden biridir. Kalp dostu olan yer fıstığı, aynı zamanda damarlar için de oldukça faydalıdır. Bu sebeple, inme ve felç riskini azaltmaktadır. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde, bağışıklık sistemini güçlendirici etkiye sahiptir. İçerisinde bulunan E vitamini ve omega 3 sebebiyle cilt ve saç için fayda sağlamaktadır. Yer fıstığını ölçülü ve düzenli miktarda tükettiğinizde, listede adı geçen hastalıklardan uzak kalabilirsiniz.
Cilt sağlığına yer fıstığı sayesinde, egzama, kaşıntı, cilt kanseri gibi hastalıkları önleyebilirsiniz.
iyi gelen
Kalp dostu bir besin olduğu için, kalp krizine yakalanma riskini düşürebilirsiniz. Saçları besleyen yer fıstığını tüketerek, kepeklenme ve saç derisi iltihabı gibi saç problemlerini engelleyebilirsiniz. Kan şekerini dengelediği için, şeker hastalığının ataklarına önlem alabilirsiniz. Yer fıstığı, besin değerleri. Toprak altında yetiştiğinden, yer fıstığı bitkisi, toprak minerallerini en iyi biçimde içerisinde barındırmaktadır. Yer fıstığı, sağlıklı yağları içerdiği için, yediğiniz durumda, vücudunuzu beslemiş olursunuz. Özellikle de, gebelik döneminde, yer fıstığını ölçülü tüketirseniz, bebeğin kilo alımına destek olabilirsiniz.
B vitamini
ve B vitamini sayesinde, anne karnındaki bebeğin, daha iyi gelişmesine yardım edersiniz. Protein ihtiyacınızı karşılamak için, yer fıstığını ölçülü tüketmeye dikkat ediniz. Tohumunda, yaklaşık olarak %45 ile %60 oranlarında yağ bulunur. Çok yağlı olduğu için, yer fıstığı yemiyorsanız, bunu bir kere daha düşünmelisiniz. Çünkü, yoğun miktarda potasyum, sodyum, protein ve magnezyum barındıran yer fıstığı, aynı zamanda E ve B vitamini bakımından da zengindir. Yer fıstığının protein değeri, 100 gramda, yaklaşık olarak 25 gram civarındadır. Ayrıca, yine 100 gramında, 48 gram yağ, 11 gram lif, 8,5 gram karbonhidrat, 11 mg sodyum, 660 mg potasyum, 40 mg kalsiyum, 1,82 mg demir bulunur. Yer fıstığı kalorisi, kilo yapar mı? Yer fıstığının kalorisi, 100 gramlık bir üründe, 567 kaloriye tekabül etmektedir. Kalori açısından, zengin olmasına rağmen, yer fıstığı, kilo yapmamaktadır. Bu nedenle, yer fıstığını, gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Birçok diyetisyen, yer fıstığı diyeti yapmayı tavsiye etmektedir. Kullanımı esnasında, yaşanabilecek herhangi bir problemde, vakit kaybetmeden, doktorunuza danışmanızda fayda bulunmaktadır. Yer fıstığı nasıl kullanılır? Yer fıstığı, kabuğu, bitkisi, küspesi ve meyvesi ile birçok alanda kullanılabilen, oldukça faydalı bir üründür.
Kabuğundan,
yakacak olarak, teneke ve bakır gibi malzemelerin parlatılması ile çeşitli süs eşyası yapımında faydalanılmaktadır. Küspesinden hayvan yemi üretilmekte ve bazı ülkelerde insanlar için çeşitli gıdaların yapımında, bitkisi ise yine hayvan yemi olarak kullanılmaktadır. Yer fıstığı yağı, kozmetik ve tıp alanlarında tüketilmektedir.
Yemeklik olarak
da kullanımı yoğun olan yer fıstığı, pasta, çeşitli mezeler, tatlılar ve yemeklerde tüketilebilir. Yer fıstığı ezmesi, kahvaltılarda da tercih edilen ürünlerden bir tanesidir. İdeal bir çerezlik olan yer fıstığı, tuzlu ve tuzsuz çeşitleriyle satılmaktadır.
Tazesi ve kavrulmuşu arasında, besin değerleri bakımından, fazla bir fark bulunmamaktadır. Yer fıstığı, fiyatları bakımından da, oldukça makul seviyelerde bir üründür. Yer fıstığını, ezme haline getirip, krep hamuruna ekleyebilirsiniz. Doyurucu ve besleyici bir krep için, kendi hazırladığınız yer fıstığı ezmesini kullanabilirsiniz. Özellikle de, ek gıdaya geçiş yapmış çocuklar için, ölçülü tüketim oldukça faydalı olacaktır. Yer fıstığı alerjisi ve yer fıstığı zararları. Oldukça faydalı olmasına rağmen, yer fıstığı, bazı kişilerin tüketemeyeceği besinlerden biridir. Yer fıstığı alerjisi, bu besin grubunda karşılaşılan sorunların başında gelmektedir. Bu nedenle, tüketimi esnasında oldukça dikkatli olunmalıdır. Faydalı bir ürün olmakla birlikte, içerisindeki bazı maddeler, bu tür alerjik durumların oluşmasına neden olabilir. Böyle bir durum yaşamanız halinde, derhal doktorunuza başvurmalısınız. Yer fıstığı alerjisinden başka, bu gıdaya ilişkin sorulardan birisi de, yer fıstığı gaz yapar mı konusudur. Bu soruya verilebilecek cevap, bu ürünün bağırsak faaliyetlerini düzene sokucu etkisi bakımından gaz yapmayacağı yönünde olacaktır. Özellikle gaz sorunu olan kişiler, gönül rahatlığıyla yer fıstığı tüketebilirler. Yer fıstığına ilişkin merak edilen konulardan bir diğeri de, yer fıstığı baş ağrısı yapar mı sorusudur. Yer fıstığı, bazı kişilerde baş ağrısı problemine sebep olabilmektedir. Yer fıstığını ezme haline getirip krep hamuruna ekleyebilirsiniz. Doyurucu ve besleyici bir krep için, kendi hazırladığınız yer fıstığı ezmesini kullanabilirsiniz. Özellikle de, ek gıdaya geçiş yapmış çocuklar için, ölçülü tüketim oldukça faydalı olacaktır. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız, lütfen yorum kısmında bize yazın. Yeni videolardan haberdar olmak için, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.